Malumunuz bugün saat 14.30'da, aslında 14'te gerçekleşmesi planlanan ancak Sayın Başbakan bunun programı nedeniyle 14.30'a sarkan bir görüşmemiz oldu. Görüşme kuruluşumuzdan sonra Genel Başkanlık düzeyinde AK Parti'ye yaptığımız ilk ziyaretiydi. Bir anlamda bir nezaket ziyareti olarak değerlendirilebilir. Ancak bu görüşmede çözüm süreciyle ilgili görüşlerimizi, talep ve beklentilerimizi de birinci elden Sayın Başbakan'a iletme fırsatını bulduk. Faydalı ve verimli bir görüşme olduğu inancındayım. Bunun son bir nokta olmadığını söylemişti. Bize göre de çözüm sürecinde demokratikleşme yolunda atılması gereken adımlar var. Bazı eksiklikler var. Süreç içerisinde ilerleyen zamanlarda da tespit ettiğimiz bize göre eksik veya yanlış noktaları biz yine siyasi bir diyalog içerisinde hem iktidar partisi olan AK Parti hem de diğer siyasi partilerle görüşlerimizi paylaşmaya devam edeceğiz. Bu çerçevede yapılan bir görüşme oldu.